Kadiri ve Rıfai olan dergahımız, toplumumuz, bizler, Allah ayırmasın. Kadiri ve Rıfai'nin birleşiminden bir kol verildi. Kol derler ki ne demektir? Onu arz edeceğim. Kol verildi. Nedir kolun ismi? Galibi. Ne zaman verildi diye ben de şaşırdım bir zaman. Baktım ki ben doğuştan galibiyim. Mizacım bu benim. Başka türlü mizaçlara ben kabul edemiyorum, yaklaşamıyorum. Rabbim beni böyle yaratmış. Ama bilmiyordum ki ben galibiyim. Böyle kol zamanı gelince veriliyor tabii. Sade bizim mi? Hayır. 500 küsür senedir baki değil böyle bir kol. Elhamdülillah 20. asırda dergahımıza bu şeref bahşedildi. Ne demek kol? Yine Kadiriyiz, Rıfaiyiz, fakat galibiyiz. Ne demek? Kadiri Rıfai'nin prensipleri üzere gitmek mecburiyetinde idik. Şimdi Allah ayırmasın onlardan. İçtihat mevzu verildi dergahımıza. Zamana göre zikri, bazı terbiye usullerini ayarlamak imkanı verildi. Ama şimdi birdenbire ne yaptın? Birdenbire değil. Zaman zaman göreceksiniz inşallah. Rabbim ihsan etsin. Allah layık kılsın, muvaffak kılsın. Galibiyiz. <clears throat> Desek ki yalnız galibiyiz olur mu? Olur. Ama nereden kaynaklanıyor? Mesela Kadiri tarikatının kollarından Profesör Fuat Köprülü merhum diyor ki Hazreti Yunus Emre ve Tapduk Emre Kadiri idiler. Şimdi tarihçi bir profesör. Ve yerlerini gösteriyor. Kadiri idiler. Başka türlü söyleyenlere inanmayın. Yunus Emre, Tapduk Emre Hazretleri Kadiri idiler. Kadiri'nin Yunusiye kolu. Yunusiye. O türlü imkan verildi. Eşref-i Rumi Hazretleri biliyorsunuz kayınbabası Hacı Bayram Veli Hazretleri. Hamat şehrine gönderdi. Şeyh Hamadi Hazretlerinden Kadiri'den icazet aldı ve kol verildi. Kol verildi. Eşrefiye kolu. Dikkat et. Yine Pir Efendimizin evladı Abdurrezzak Hazretleri'ne Razzakiye kolu.
Bir İsevi kolu verildi. Kadiri'den İsevi kolu. Evet. İşte şu senelerde Rabbim layık kılsın, bize de galibi kolu verildi. Maneviyat hiyet halinde tebliğ etti. Hala tebliğ geliyor elhamdülillah.